Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi bu videoda ne anlatacağız? Firavun ile Musa'nın ilişkisini. Kur'an'da nasıl anlatılıyor? Onu göreceğiz. Bildiğimiz gibi Allah Musa'yı Yahudileri oradan Firavun'un ülkesinden yani Mısır'dan çıkartmak için Musa'yı peygamber ilan eder. Kardeşi Harun'la beraber. Bu Tevrat'ta anlatılır. Tevrat'ta anlatılır. Kesintisiz olarak anlatılır nasıl olacağı. Ama Kur'an'a gelince Kur'an'da surelere böyle parçalanmış şekilde anlatılır. 3-5 surede anlatılır. Şimdi defalarca Kur'an'da tekrar edildiği için bir olay arada tutarsızlıklar ortaya çıktığı görülüyor. Yani şöyle söyleyeyim, mesela <laughs> bir insan bir olay anlatır, bir hikaye anlatır, yalan anlatır yani bir yalan. O yalanı anlattığı zaman o gün, şimdi aynı yalanı 6 ay sonra, bir sene sonra tekrar bir başkasına anlatırken değişik anlatır. Unutmuştur çünkü. Yalan ya. Gerçek olsa unutulmaz. Gerçek olaylar unutulmaz yani. Yalan olduğu için unutmuştur, onu başka şekilde anlatır. Kur'an'da tıpkı böyle. Bunu örnek vereceğim şimdi. Musa ile Firavun'un arasındaki durumdan çıkan çelişki. Şimdi bildiğimiz şey, Musa'yı gönderir. Elinde asasıyla Mısır'a gönderir. Firavun'la mücadeleye. Firavun da yani şöyle söyleyelim, bizim en yüksek sandalyemizde oturan, yani devlet kademesinin en yüksek sandalyesinde oturan insan ne deriz? Oturan insana Cumhurbaşkanı deriz. Cumhurbaşkanı. Mesela şöyle bir olay anlatsam ben çocuğa, 30 sene önceki olayı anlatsam, çocuklara desem ki işte Cumhurbaşkanıyla filan adam, adamın ismini söylesem, Veli. Veli Cumhurbaşkanıyla mücadele etti şöyle. Ya çocuklar sorarlar, hangi Cumhurbaşkanı? Cumhurbaşkanı o koltuğa gelenlerin ismi. Mutlaka biri vardır orada, değil mi? Şimdi bu da öyle. Firavun. Firavun'la mücadelesi. Kardeşim hangi Firavun? Yani Mısır'da tahta oturan kişiye Firavun denir.
Ve Mısır tarihinde yazılı zaten. Mısır tarihinde yazılı. İsimleriyle beraber yazılı firavunlar. Yüzlerce firavun var. Musa da takriben 1500 yıllarında, milattan önce yani 1400'ün sonu 1500 yıllarında yaşadığı tahmin edildiğine göre o zaman 1400 ile 1500 arası 100 yıllık, hadi 1600 olsun, 1400-1600 arasındaki firavunlardan bir tanesidir bu ya. Sen Musa'yı isimlendiriyorsun Musa olarak. Yanındaki kardeşini Harun olarak isimlendiriyorsun. Peki oradaki Firavun'u niye isimlendirmiyorsun arkadaş? Madem Tanrı sözüsün. Değil mi? Onu da isimlendir ki bilelim. Neyse. Gidiyor Musa oraya. Niçin? Yahudileri çıkartmak için oradan. Firavun zulüm ediyor. Sanki oradakiler, Mısır'dakiler Firavun'un zulmettikleri insan değil. Onun yarattığı kulları değil. Sadece Yahudiler bunun yarattığı kullar ve Yahudiler oradan çıkartmaya çalışıyor. Musa'ya mucize veriyor. Asa veriyor eline ve gönderiyor oraya. Kardeşi Musa ile birlikte. Musa oraya varınca ben diyor Tanrı'nın elçisiyim işte. Firavun'a kendisini tanıtıyor bilmem ne falan. Firavun da sihirbazları var. Sihirbazlarını çağırıyor oraya. Musa değneğini atıyor. Bunu herkes biliyor. Çocuklar da bilir. Ama anlatmak zorundayım. Bilmeden inananlar var. Hiç okumadan inananlar var. Dilimi ve bu olayları anlatırken ona göre ayarlıyorum ki herkes anlasın diye. Musa atar. Asasını yılan olur. Bir yerde ejderhadır zaten, bir yerde yılandır. O da birbirini tutmaz. Arkasından Firavun sihirbazları da atar değneklerini. Ne olur? Onlarınki de olur ama Musa'nınki onları tık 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 yer. Yutar yani. Yutunca sihirbazlar bakar ki Musa'nınki gerçek, kendilerinki sihirbaz, iman ederler. Musa'ya derler ki biz de senin Tanrı'nı, Rabbini kabul ediyoruz. Tamam derler. Bu arada Firavun gelir. Şimdi olayın püf noktasına geliyor. Bunu Allah Peygamberi Muhammed'e anlatıyor. Musa ile Firavun'un ilişkisini anlatıyor Muhammed'e. Mesela şimdi bunu nerede anlatıyor diyelim? Araf suresinde anlatıyor. Bakın ne diyor? Firavun geliyor. Firavun geliyor, sihirbazlarına ne söylüyor? İşin püf noktası burası. Burayı vurgulamak istiyorum. Ben size izin vermeden ona iman mı ettiniz?
Sihirbazlarına söylüyor. Bu hiç şüphesiz şehirde halkını oradan çıkartmak için kurduğunuz bir tuzaktır. Yani Musa'yla diyor siz sihirbazlar şehirde diyor halkını, şehirdeki halkı diyor kurtarmak için kurduğunuz bir tuzak bu diyor. <coughs> Ama yakında göreceksiniz mutlaka elleriniz ve ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Sonra da hepinizi asacağım diyor. Nerede diyor bunu? Araf suresi 123-124. Diğer surelerde tek ayette anlatır. Bu surede ikiye bölmüşler bunu. Bir ayet yapmışlar yani. Tek ayeti iki ayet yapmışlar burada. Şimdi okuyacağım onu da. Bakın ne dedi burada? Şüphesiz dedi şehirde halkını ortadan çıkartmak için, oradan çıkartmak için şehirdeki halkı siz diyor şehirde, yani siz diyor bunu diyor Musa ile beraber bir tuzak kurmuşsunuz diyor. Firavun. Nerede diyor? Araf suresinde diyor. Bakın şimdi gelelim Şuara suresi 49'da ne demiş Firavun? Şimdi dedim yani yalancı bir insan bir şey anlatıyor. Daha sonra ikinci sefer anlatıyor, değişik anlatır. Bu da aynısı. Muhammed Hazretleri yazmış oraya. Bunu not etmiş, anlatmış. Daha sonra yine sorulmuş. Şuara suresi <coughs> da yine sorulmuş. Bakın bu sefer nasıl anlatıyor. Ben size izin vermeden ona iman ettiniz ha. Aynısı burası. Demek ki size sihiri öğreten büyüğünüzmüş o. <laughs> Size sihiri öğreten büyüğünüzmüş o. Ama şimdi bileceksiniz ki andolsun ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve hepinizi asacağım. Ne oldu? Orada diyordu ki yani beraber diyordu şehir halkını oradan çıkartmak için kurduğumuz bir tuzakmış bu diyordu. Burada ne diyor? Burada da diyor ki o sizin büyüğünüzmüş diyor. Yani sihiri öğreten büyüğünüz oymuş diyor burada da. Buna da yetmiyor. Bakın şimdi. Başka bir ayetten okuyayım ben bunu şimdi. Ta suresi 71'de ne diyor bak. Gerçekten ilginç ya. Böyle bir tanrı olabilir mi? Tutarsız tutarsız şeyler. Aynı olayı Firavun ne demiş? Üç yerde anlatıyor. Üçü de değişik ya. Bak burada ne diyor? Firavun dedi ki ben size izin vermeden önce ona iman ettiniz öyle mi? Tamam, <laughs> burası doğru. Üçünde de aynısı burası. Ben size izin vermeden ona iman ettiniz öyle mi? Şüphesiz o size büyüyü öğreten büyüğünüzdür. O halde ben de sizin ellerinizi ayaklarınızı çaprazlama keseceğim ve sizi hurma dallarında sallandıracağım. Siz de elbet hangimizin azabının daha şiddetliymiş onu da öğrenmiş olacaksınız diyor. O nasıl uzattı burada da. Ya şimdi Firavun diyor şöyle dedi. Allah bunu peygamber anlatıyor. Şöyle dedi diyor. Tamam. Diyelim ki okuduk. Neyi? Araf suresi 120-124 okuduk. Firavun böyle demiş. Geldik şeye Şuara suresi, Şura suresine, Şuara suresi pardon, Şura suresi de var. Şuara suresine geldik. Orada ne diyor? 49'da. <laughs> Orada da başka bir şey diyor.
Burada da başka bir şey diyor. Yani arkadaşlar, Müslüman arkadaşlar, Kur'an'ı okuyun, anladığınız dilde okuyun. Şiirimsi Arapça okunan Kur'an'dan hiçbir şey anlamazsınız. Ancak anladığınız dilde Türkçe okuduğunuz zaman bunun bir komedi olduğunu, bu kadar komedi olduğunu anlarsınız. İlkokul seviyesindeki çocuk beyni bu farkları, bu şeyleri, tutarsızlıkları görür ya. Siz de görün, etmeyin. Görün, okuyun ve görün. Başka bir ayet, başka bir konu. Hoşça kalın.